Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, Yusuf Analiz kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Güzel Atlar Diyarı, G E D dizisi Kapadokya'da çekilecek. Kanal D'nin yeni sezonda yayınlayacağı iddialı dizilerinden, Güzel Atlar Diyarı'nın kadrosuna iki yeni oyuncunun daha katıldığı öğrenildi. Kanal D'de yayınlanacak yeni dizisi, Güzel Atlar Diyarı, G E D için hazırlıklar tam gaz sürüyor. İddialı dizinin çekimleri, Nevşehir Kapadokya bölgesinde çekilecek. Dizinin ilk iki bölümünü Mahsun Kırmızıgül yöneteceği diziye Deniz Koloş devam edecek. Yeni sezona ertelenen dizinin belli olan oyuncuları Halil Ergün, Meltem Cumbul, Berkan Şal ve Melis Birkan. Uzun süredir Amerika'da yaşayan Meltem Cumbul, Mahsun Kırmızıgül'ün yeni dizisi Güzel Atlar Diyarı için dönüyor. Mahsun Kırmızıgül'ün hem yöneteceği hem de başrolünü üstleneceği Güzel Atlar Diyarı dizisi kadın başrol oyuncusu Meltem Cumbul oldu. Ayrıca dizinin oyuncu kadrosunda Halil Ergün de yer alacak. Güzel Aşklar Diyarı oyuncuları arasında Meltem Cumbul, Halil Ergün, Melis Birkan, Eren Vurdem, Çağla Şimşek, Güven Murat Akpınar, Nergis Öztürk, Yusuf Atala, Sercan Badur, Yiğit Yapıcı, Işıltı Sualyanak, Büşra Yılmaz Bulut, Hümay Güldağ gibi önemli ve güçlü isimlerin yer alması bekleniyor.